Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili teraziler. Ben bugün sizin için kahve falı bakacağım. Evet, on üç otuz bir Mart tarihlerine niyet aldım arkadaşlar. Hazırsanız şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum. Dilekler tutulsun, niyetinize odaklanın ve neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Fincanımı açıyorum sevgili terazi burcu dostlarım. Evet, şöyle sizler de bakın fincanınızın içine. Şimdi bir şey düşünüyorsunuz ama düşündüğünüz şey ya size böyle çok uzak arkadaşlar, ya da böyle uzun yolda birini düşünüyorsunuz, ya da size uzak olduğunu düşündüğünüz bir şey var ama diyorsunuz ki benim ona ulaşmam lazım. Yani belki de bir hedefiniz var, yapmak istediğiniz bir şey var, onunla alakalı da olabilir. Ama bu hedefinize ulaşacak mısınız? Ulaşacaksınız. Biraz belki çabalamanız gerekecek ama bu çabayı da zaten göstereceksiniz arkadaşlar. Terazi burçları olarak çok da e, bununla alakalı açıkçası geri adım atmayı düşünmüyorsunuz. Başarı odaklı olduğunuzu gördüm çoğunuzla ilgili. Ama bir şey sizi bu ara biraz kaygılandırıyor. Bir böyle şey yansımış buraya, yani kaygı durumunuz yansımış ama özellikle neyle ilgili ona bakmak istiyorum. Arkadaşlar bir değişim var hayatınızda. E, bu değişim şöyle bir şey olabilir. İş değişimi olabilir, ev değişimi olabilir ya da aşk hayatınızla ilgili bir değişim olabilir. Yani değişim derken süreç değişiyordur aşk hayatınızda. Ve bir kaybetme korkusu var üzerinizde. Ee, ama bu kaygılarınızı yaşamayacaksınız sevgili teraziler. Böyle bir geçiş süreci, geçiş dönemi gibi sizin için korktuğunuz şeyler olmayacak, merak etmeyin. Böyle güzellikler saçıyorsunuz etrafa, çok da beğeniliyorsunuz. Yani işiniz gücünüz beğeniliyordur, siz beğeniliyor olabilirsiniz, tarzınız beğeniliyordur, yaptıklarınız beğeniliyordur. Bir hayran olan birileri var yani size. Açıkçası etrafınızda gözlemleyen birileri var. Yaptıklarınızı takdir eden birileri var. Yakın çevrenizden olabilir veya etrafınızdaki kişiler olabilir arkadaşlar. Şimdi E, aşk hayatınızla ilgili şöyle söyleyeceğim. Sürekli olarak aşk hayatınızla ilgili bir şey deniyorsunuz gibi gördüm. Yani mutlu olmak için ya da bir ilişkiniz varsa ya da bir evliliğiniz varsa onu düzeltmek için sürekli bir yol deniyorsunuz. Ya da sevdiğiniz biri var, gelmesini istiyorsunuz. Onun gelmesi için işte çeşitli yollar deniyorsunuz.
Şöyle söyleyeyim, e, o kadar çok artık böyle uğraşmışsınız ki şöyle bir şey hissedeceksiniz. Daha doğrusu şöyle bir şey diyeceksiniz. Yani artık olursa olur, olmazsa olmaz. Her yolu denedim. Elimden gelen her fedakarlığı yaptım. Ne gerekiyorsa yaptım. Ama yine de yine de olmuyor. O zaman ne yapabilirim diyeceksiniz. O zaman akışa bırakabilirim. Yani aşk hayatınızı akışa bırakmak isteyeceksiniz sevgili teraziler. Yeterince fedakarlık yaptığınızı, yeterince ödün verdiğinizi düşünüyorsunuz. Sürekli bir yol denemişsiniz zaten. Bir de karşınızdaki insan arkadaşlar kıymet değer bilen birisi değil gibi açıkçası. Bakın böyle tamam seviyor. Yani duyguları var yok demiyorum ama sanki nasıl desem değerinizi, kıymetinizi bilmiyor gibi zannediyor ki hep onun yanında olacaksınız. Ne yaparsa yapsın, ne olursa olsun onu seveceksiniz zannediyor. Böyle bir durum yansımış arkadaşlar. Şimdi evet, birisi size böyle aileniz ya da haneniz içerisindeki konularla ilgili sürekli olarak sabret, sabret, sabretmelisin gibi şeyler söylüyor olabilir. Artık bu kadar, e, o kadar böyle bunu duyuyorsunuz ki arkadaşlar biraz sizi kızdırmaya başlamış. Çünkü zaten sabrediyorsunuz. Ailenizde, haneniz içerisinde yaşanan sıkıntılara, problemlere, her şeye zaten sabrediyorsunuz. Yani daha ne kadar sabredeceğim diyorsunuz, daha ne kadar olacak, daha ne kadar dayanacağım, tahammül edeceğim diyorsunuz. Anlatamıyorsunuz çevrenizdeki insanlara dertlerinizi, sorunlarınızı, sıkıntılarınızı. Herkes bir akıl verme peşinde. Herkes bir şöyle yap, böyle yap deme peşinde ama gerçekten sizi anlayan birisi yok. Aileniz, haneniz ile ilgili özellikle eleştirel yaklaşan insanlarla ilgili sizi kızgın gördüm. Ya kırgınsınız ya da kızgınsınız ya da artık bazı konuları kapatmak istiyorsunuz kendi içinizde sevgili terazi burcu dostlarım. Evet, şimdi yalnız olan terazi burcu dostlarım için söylüyorum. Birisi ile tanışabilirsiniz. Güzel bir tanışma olacak. Hani sizin için hayırlı mı, iyi mi? Onu da çabucak anlayacaksınız, merak etmeyin. Böyle güzel tanışma, buluşma, bir araya gelme durumları var diyor. Yeni tanışacağınız biri olabilir diyor. Bazılarınız için söylüyorum. Aşk hayatınızla ilgili yaşadığınız güven kırıklıkları var ama çok sürpriz gelişmeler olabilir arkadaşlar. Şimdi bir ayrılık yaşadıysanız ama çok sevdiğinizi ve sevildiğinizi hissediyorsanız, hani gerçekten ama hissediyorsunuz, bir şekilde duyuyorsunuz, biliyorsunuz. Ama bir ayrılık yaşamışsanız bakın dönüp gelecek olan birisi var diyor burada.
Yani yaşadığınız ayrılık son bulacak. Sanki böyle severek ayrılmışsınız gibi birisiyle. O geri gelecek arkadaşlar. Ya da sizin atacağınız bir adıma karşılık verecek, o da olabilir. Ama böyle tekrar bir araya gelme, kavuşma, buluşma durumları çok fazla göründü aşk hayatınızla ilgili. <clears throat> Şimdi sizin dilekleriniz oluyor da dilekleriniz olurken böyle bir kişi var ki bayağı bir kıskanıyor arkadaşlar. Yani siz siz de kimse ile yani yarış içinde değilsiniz ama sizinle yarış içinde olan insanlar var. Evet, yarış içindeler. Ee, böyle rakip gören kişiler var ama bakın siz önden gidiyorsunuz, arkadan takip ediyorlar sizi. Ne yapsanız bir taklit, bir takip durumu var yani. Şimdi arkadaşlar burada böyle kilolu ya da balık etli gibi bir bayan gördüm de ya size birisi çok ihtiyaç duyuyor. Yani manevi anlamda ihmal ettiğiniz ailenizden biri ya da yakın çevrenizden biri ise arkadaşlar konuşacaksınız, fark edeceksiniz ki e, onun size ihtiyacı var e, ve yanında olacaksınız. Bir düşman diyeceğim, hani öyle bir enerji, e, yılan gibi çıkmış, öyle yorumlarız arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, uzaklaşmış sizden ve sizi korumaya almış biri var. Bakın birisi sizi kötü bir insandan koruyor. Sizi koruyan insan da sizi çok seven bir insan. Ama böyle onunla aranız bir iyi bir kötü olabilir. Bakın sizi bu kişiden, size zarar ve sıkıntı verecek kişiden korumaya çalışan burada, hatta boyu da uzunca çıkmış. Ee, ve şöyle bakın onun önünde duruyor zarar vermesin diye size. Ee, bu kişinin iyi niyetini anlayacaksınız diyor. Yani sizin yanınızda olan kişi kimdir anlayacaksınız diyor. Ee, bir T harfi olabilir ya da bir L harfi olabilir isminde, soy isminde sevgili dostlarım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.